Buyur dayı.
Ben Gaddar'ı arıyorum.
Gaddar'ı arıyorsun. Doğru yere geldin. Niye arıyorsun Gaddar'ı?
Beni dövdüler. Gaddar bana yardım etsin.
Kim dövdü seni?
Korkut Zakkum.
Korkut Zakkum.
Evet. Omzumdan yaralıydı. Yardım etmedim diye beni dövdü. Ama saklandığı yeri biliyorum.
Tamam. Saklandığı yeri biliyorsun.
Evet.
Efendim Mesut.
Burada bir dayı var. Korkut'un yerini biliyormuş.
Kimmiş?
Bilmiyorum. Daha biz de yeni tanıştık. İşte geldi. Korkut dövmüş dayıyı. Gaddar'ı soruyor. İstiyorsan gel bir konuş ya da biz gelelim. Bilmiyorum.
Yok, ben geliyorum.
Dayı geçsene içeriye. Kapıdasın.
Sen çık dışarı, çık, çık, çık. Çık. Evin ilginçmiş senin. Bu duvardakiler ne böyle?
Bu benim insanlığa mirasım.
Nasıl bir miras?
İnsanlığa dedim, seni ilgilendirmiyor.
İyi cesaret. Seni bir daha konuşamayacak hale sokabilirim biliyor musun? Hiç korkmuyor musun benden?
Bizim Allah'tan başka kimseden korkumuz yok. Ya, ben tankçıydım askerde, sen bilmezsin. Boş kaset değiliz yani. Senin de teke tek her türlü yerim bu arada, uyandırayım yani.
E hadi gel.
Ne gel ya? Seni paketleyeceğim, bunlar üstüme çullanacak değil mi? Yemezler, yok.
Söz veriyorum, eğer beni dövebilirsen sana dokunmayacaklar.
Ya sıkıntı yok onları da paketlerim de şimdi üstüme çullanırlar falan, açıyı bulamam. Yoksa onları da yani. Sıkıntı yok.
E hadi gel. Bak söz veriyorum.
Korkut! Korkut! Çık dışarı! Geldim! Hoş geldin. Yalnız mısın? Yalnızım. Bırak onu. Gel de bitirelim şu işi. Bu kadar mı güvenmiyorsun kendine? Sen beni yanlış anladın. Amacım seni öldürmek değil. Yakalamak.
Korkut. Beni de al ya. Şş. Beni de altın bakıcı götürün ha. Yok mu yer? Şş, alsana lan. Alo. Gelin ben de. Kapıyı aç lan. Sen beni kaçırmazsan ben de senin başına bela alırım Korkut. Ha? Sen beni salak zannet. Benim gözler radar gibi radar. Sen hayırdır ya? Ha? Sen bana falan filan yapıyorsun Korkut ha? Sen 8 araba önünde ol, ben yine seni kaybetmem. Sen kimle aşık atıyorsun ya? Hoppa. Ben şimdi açtım sonarı. Sinyaller akıyor bana. Sen benden kurtulamazsın. Sen benden nasıl kaçıyorsun ya? Ha?
Teyzeciğim. Hadi teyzeciğim. Hadi teyzeciğim. Bak çocukluğum daha hızlı geçti. Hadi teyzeciğim. Hadi sonar falan sinyaller gidiyor da gitti adam. Hadi kusura bakma. Hadi teyzeciğim. Hadi.
Zeytinburnu'na gidiyorum.
Ablacığım çalışmıyorum, takipteyim.
Ablacığım derken?
Pardon hanımefendiciğim yani.
Ha yani inemeyeceğim çünkü taksi bulamadım. Çok geç kaldım, işe yetişmem lazım. Nermin Hanım beni kesin kovar yani.
Hadi.
Yalvarıyorum.
Nermin Hanım kovar. Nermin Hanım sıkıntı o zaman.
Büyük.
Tamam o en kötü ben seni uygun bir yerde atarım.
Anlaştık.
Alınmaca gücenmece yok.
Asla.
Tamam mı? Hadi bakalım. Aa, onlar da ışığa takılmış. Tamam güzel yakaladık.
Kimi takip ediyorsunuz siz?
Ya benim bir arkadaşı kaçırıyorlar abla ama sıkıntı yok. Sorun yok, halledeceğiz. Bak belki onu Zeytinburnu'na kaçırıyorlardır. O zaman seni istediğin yere atarım.
Şahane.
Tamam mı? O zaman seni nokta atıcı bırakırım yani. Hiç sıkıntı yok. Ben seni mağdur etmem ama nasip. Bakalım. Bakalım ne olacak? Nereye varacak bu iş? Bak taksimetre açmadım. Taksimetre açmadım sana. Şanslı günündesin. Hadi bakalım. Birilerinin şanssızlığı senin şansın oldu. Gördün mü? Hayat böyle işte. Hayat bu. Ama ben size yapıştım tamam. Ben size yapıştım.
Ne yapıyorsun lan orada?
Ben mi lan?
İn aşağı.
Niye?
İn.
İyi tamam takılıyoruz burada ne?
Gel buraya.
İyi tamam. Allah Allah. Tamam lan Allah Allah. Bas.
Mesut?
Yenge. Seni de mi kaçırdılar ya? Aa muhabbete bak ya.
Oğlum sen ne alakasın ya?
Çaktırma. Ben kendimi kaçırttım.
Ne?
Aynen. Sıkıntı yok. Planım var. Senle Dağhan'ı buradan kurtaracağım. Tamam.
Dağhan mı burada?
Dağhan da burada. Bayılttı onu, getirdi buraya.
Ne diyorsun ya? Gördün mü? Peki bir şey var mı?
İyi iyi bir şey olmaz ona. Sıkıntı yok. Sen şey yapma, korkma. Sıkıntı yok. Dediğim gibi benim planım var.
Ne planın?
Daha belli değil. Ama kafa dolgunlaşıyor, tamam.
Oğlum madem belli değil niye var planım diyorsun?
Plan var. Plan var, kafada var. Şu an kafada ya plan. Tamam mı? Çıkmaya çalışıyor, büyüyor. Yavaş yavaş, anladın mı? Tekmeliyor. Plana hamileyim diyebiliriz yani. Anladın mı? Tak ufak bir şaka geldi, ortamdaki gerginliği sıyırdı attı. Anladın mı? Bu durumda ne dersin? Plan var dersin. Yok mu dersin? Var dersin.
Yok dersin kardeşim, yok dersin. Doğmamış çünkü plan, yok dersin değil mi?
Sen de biraz destek ol ama yenge. Biraz pozitif pozitif bas yani. O kadar emek verdik. Evden beri ben bunları takip ediyorum ya. Sen ne anlatıyorsun ya?
Takip mi ediyorsun?
Aynen.
Peki aradın mı Enver'i falan?
Yok.
Polise? Herhangi birine?
Yok, aramadım.
Niye aramadın?
Herif telefonu parçaladı.
Oğlum baştan söylesene, kıvrandırıyorsun beni burada.
Sabah bana ne mesaj geldi?
Ne mesajı geldi?
Sabah benim başıma ne geldi mi?
Ne?
Su arıtma cihazı kazanmışım. Şu numarayı arayın, kurada mı ne çıkmış? Numarayı arayın, alın makineyi diyordu. Herif telefonu parçaladı. Nasıl yapacağız muhabbeti?
Oğlum sen bu kadar derdin arasında su arıtma cihazını mı düşünüyorsun gerçekten?
Ultra güçlü T800. Kız gibi makine nasıl? Tamam neyse dur. Tamam lanet olsun, boş ver onu. Şimdi beni şey yap. Beni bir rahatsız etme. Tamam beni meşgul etme, ben planı şey yapayım. Plan loading hesabı, okey, no problem.
Allah'ım inşallah daha iyidir.
Daha iyi, sıkıntı yok daha. Bura ne lan böyle? Yenge.
Hı.
Bu şey olursa ne yapacağız biz?
Neden olursa.
Tövbe tövbe, nasıl olacak o iş ya?
Mesut ne diyorsun? Ne olursa?
Ya var ya bu sendrom yani böyle ben öyle bir şey de var ya, sıkıntı yaratırım kendime. Nasıl? Ne yapacağız biz onu?
Ne sendromu ya?
Ya sendrom işte meşhur hani kaçırılan iki kişi birbirine bir süre sonra şey yapıyor. Ne olacak o?
Stockholm sendromu.
Daha işte neyse tamam o öyle bir şey de Dağhan beni öldürür. Haklı da öldürür. Ben gözlerimi falan oysam seni görmesem öyle bir şey de olur mu? Çünkü Dağhan sana kıyamaz da beni <laughs> şişler. Ne yapacağız biz onu?
Ya Mesut o öyle bir şey değil ya.
Nasıl bir şey o?
Seni kaçırana aşık oluyorsun. Kaçırıldığın arkadaşına değil.
Tamam seninle bir alakam yok yani benim.
Herhalde.
Ha. Omuzumuzdan yük kalktı bilmiyorum. Öyle şey yaptık. Korkuta falan yazılmayacağım değil mi bir süre sonra?
Mesut Korkut'a falan da yazılmıyorsun. Bana da aşık olmuyorsun. Sadece sen sessizce 2 dakika otur ne olursun ya.
Tamam sıkıntı yok. Sendromlarda biraz zayıfım onu soruyorum yani. Hani bir şey gelir falan hazırlıklı olalım.
Sen gel.
Ne oldu ya? Yenge. Yenge ne oldu? Ne yaptı? Dağhan mı? Dağhan'ım. Bir şey mi yaptılar daha? Dağhan'a mı bir şey yaptılar ya? Söylesene. Yenge. Öldürdüler mi? Öldürdüler mi? Lan, lan şerefsizler öldürdünüz mü lan? Ya öldürdüler mi yenge? Öldürdüler mi ya?
Ya ölmedi, bir sakin ol. Mesut hemen bizim buradan çıkmamız lazım. Bak daha fazla dayanamaz.
Tamam.
Mesut. Mesut.
Bana mı dedin yenge?
Sen dedim. Senin şu planda olgunlaşma var mı?
Yok. Kaçırılmak çok hayal ettiğim gibi bir şey değilmiş yani.
Sen kaçırılmayı mı hayal etmiştin?
Sen etmedin mi?
Etmedim tabii ki. Niye edeyim ya?
Benim listede 3. sırada. 2. sırada ne var biliyor musun? Vurulmak. Ama kurşun hayati organlarımı sıyırıp geçiyor. Doktor diyor ki evladım diyor kurşun bir santim daha sola kaysaydı seni kaybederdik diyor. Birinci sırada...
Yok sen hiç birinci sıradakini söyleme bence.
Sen bilirsin. Sen kaybedersin sana söyleyeyim. Tamam.
Yürü. Zor kullanmak istemiyorum. Yürü.
Alo. Beyler. Şşş. Beyler.
Ne var?
Sıkıştım, tuvalete gitmem lazım.
Olmaz.
Nasıl olmaz oğlum? Oluyor işte, insan vücudu sidik üretiyor yani. Nasıl olmaz? Aç kapıyı. Alo.
Lan vurma. Kes sesini.
Lan nasıl? Sizin yaptığınız insanlığa aykırı lan. Savaş esirlerinin bile bazı hakları var oğlum. Ben tankçıyım ha askerde, sıkıntı yok. Ben çatışmaya da girdim, esir de alındım oğlum. Biliyoruz, aç şu kapıyı. Şşş. Alo.
Lan sus diyorum lan sana. Sus!
Tamam sakin ol ya. Bir şey yok tamam. Sıkıştık ya. Sıkıştık, tuvalete götür beni ya tamam. Allah Allah bak delirtme beni ha. Harbi kaçırıldığıma kaçırılacağıma pişman oldum ha. Hadi bak vallahi. Bir daha tövbe harbi götür beni hadi ne olacak ya. Hadi sıkıştım şurada ha. Vallahi şurada hadi. Vallahi götür. Hadi elinde tabanca var hadi bir şey olmaz. Hadi. Şş, hadi.
Tamam lan yürü.
Ha. Yola gel. Senin aklını alırım ha.
Bakınma sağa sola. Yürü.
Sıkıntı yok.
Gir.
Dur tamam şaka yaptım. <laughs> Sıkıntı yok. Sen beni biliyorsun ben seni biliyorum. Ha şey yaptım.
Lan!
Hadi çabuk. Hızlı ol. Tamam ya sustum.
Hadi lan hadi.
Nasıl canım sıkıldı oğlum onu da. Seninki geldi. Kalayı yiyeceksin şimdi. Ha.
Ne oluyor lan?
Silahımı almaya kalkıştı.
Ben neredeyse alıyordum.
Niye dışarıda bu?
Tuvaletim geldi diye tutturdu. Susmadı.
Geri zekalılar. Götürün geri odasına.
Yürü. Bu herif de başımıza dert oldu.
Ben başınıza dert olmam ha. Bela olurum.
Kes lan.
Aksiyon başladı. Aksiyon başladı. Dağın çıktı yeminle. Tüm olayı kaçırırım buradayım. Ben olayın içindeyim, olayı kaçırıyorum. Alo! Oğlum açın kapıyı lan. Şşş.
Gel. Gel gel gel.
Oo kayınço, sen de mi buradaydın?
Hadi çıkalım buradan.
Lan insan bir teşekkür eder ya. Ne nankör adamsın lan. Heh. Geçmiş olsun.
Sen mi buldun müdür bizi?
Ben buldum ben.
Neyse.
Neyse mi?
Meşhur Aydan. Merhaba.
Merhaba. Siz?
Müdür.
Müdür. Ne müdürü?
Müdür işte. Genel müdür. Aydan sen müdürle git.
Niye ya? E sen?
Ben burada Korkut'un gelmesini bekleyeceğim. Hadi.
Mesut içeride kaldı.
Ne Mesut'u?
Doğru ya. O da kaçırıldı.
Mesut burada mı?
Kendini zorla kaçırtmış.
Dağhan! Dağhan buradayım lan! Dağhan yaşıyorsun lan.
Lan dur oğlum dur.
Ne oldu oğlum?
Yok bir şey tamam.
Kaçırdın mı mevzuyu, bitti mi?
Kaçırdın kardeşim bir dahaki sefere. Hadi. Hadi hadi.
Oğlum Allah Allah.
Geç lan. Senin ne işin var oğlum burada?
Sıkıntı yok oğlum. Beco, ne yapıyorsun ya? Aramıyorsun beni. Ara ama görüşelim ha arada. Şş. Ulan ne yapıyorsun ya?
Müdür Mesut'u da alırsın.
Tabii. Ben servis gibi tek tek herkesi evine bırakayım.
Sen ne yapacaksın?
Korkut'un gelmesini bekleyeceğim.
Ben buradayım.
Yalnız o dönmeyebilir ha. Konteyner limanına gitti tekne ayarlamaya, oradan yurt dışı.
Sen nereden biliyorsun ha?
Kapı dinledik oğlum. Adamlar kendi arasında konuşuyordu, sıkıntı yok.
O zaman limana gidelim kayınço. Aydan'la Mesut'la yolda atarız.
Karıştırma orayı, dur.
Bir şey soracağım. E biz buna nasıl sığacağız?
Benim taksi nerede lan?
Senin taksiyi başka bir yere çekmişler tuzak için.
Ya insan tek araba mı gelir ya?
Ne bileyim ben ya. Akıl edemedim ki. Bilsem kamyon getirirdim.
Ya ne yapıyorsun ya?
Telefonumu çıkarmaya çalışıyorum ya.
Ya saçımı çekiyorsun.
Ya Mesut bir dur sen de ya.
Al şunu anneni ara.
Sırası mı şimdi Enver?
Anneni aramanın sırası mı olur lan? Ne kadar şanslısın farkında mısın sen? Annen hayatta. Al ara. Enver kurtardı de beni mutlaka.
Sen mi kurtardın lan beni?
Biz yetişmesek çıkardın oradan. Al ara şunu. Tamam benden bahsetme. Söyleme. Kadıncağız sesini duysun yeter.
Benim de annemi aramam lazım. En son babanın yanındaydı.
Tamam ararız onu da dur.
Alo.
Annem.
Oğlum iyi misin?
İyiyim anne iyiyim. Bir sıkıntı yoktu zaten.
E neredeydin peki? Neden kapatıyorsun oğlum telefonları? Meraktan öldüm burada Dağhan.
Ya ufak bir problem vardı. Neyse ki Enver sağ olsun problemi çözmeme yardımcı oldu. Hak geçmesin şimdi. Söyleyeyim dedim.
Seviyorsun oğlum beni, itiraf et.
Ya kes lan.
Ne?
Yok yok sana demedim anne. Şimdi kapatmam lazım benim. Görüşürüz sonra.
Tamam. Tamam oğlum.
Görüşürüz.